Günlerdir Narin'i e, konuştuk ve konuşmaya da devam edeceğiz. Tüm bu olay, bu cinayet e, çözülene e, kadar sekiz Eylül'de Narin'in cansız bedenine ulaşmıştı ekipler. E, soruşturma hangi aşamada, e, son bilgiler nelerdir? Özgür Cebe takip ediyor. Son durumu, son bilgileri bizlerle paylaşacak Özgür Cebe.
Evet, İrem Sansak, dün e, aslında TÜBİTAK'a gönderilen görüntüler vardı. E, askeri üs bölgesinde, e, üs bölgesine ait kameralardan e, olay yerinde itirafçı, kızı gömen itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın dışında iki kişinin daha, şüpheli iki kişinin daha olay saatinde dere yatağında olduğuna ilişkin e, görüntü tespit edilmişti. Ancak bu görüntülerin Diyarbakır'da çözümü mümkün olmadığı için, yani bu kişilerin açık kimlik bilgileri tespit edilemediği için görüntüler kapalı bir e, mühürlü zarf içerisinde Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca TÜBİTAK'a gönderilmişti ve TÜBİTAK'ta oluşturulacak altı kişilik bilirkişi heyetince bunun uzman kişilerce çözümünün yapılarak Diyarbakır'a gönderilmesi istenmişti. Bugün ise yeni bir gelişme daha var. E, Narin'in kaybolduğu yirmi bir Ağustos e, günü amcası, amca Salim'in, e, tutuklanan amca Salim'in askerler arama faaliyetlerine katılmadan önce, yani daha köye gelmeden önce e, okula gidip okul kameralarını izlediği, okul kameralarını incelediği ve kamera görüntülerine e, bir takım müdahalede bulunduğu, buna dair e, okuldaki, yani Narin'in son görüntülerinin bulunduğu saat on beş on beşte görülmüştü Narin. E, bu görüntülere herhangi bir müdahale edilip edilmediği, bir kesinti, bir silme yapılıp yapılmadığına dair de bu görüntülerde yine bir bütün olarak e, bir kopyası bir harici hard diske ortamına alınarak TÜBİTAK'a gönderildi. Yine TÜBİTAK'a gönderilen görüntüler bununla da sınırlı değil. E, amca Hüseyin, büyük amca, yani Salim Güran'ın amcası Hüseyin Güran'ın evinde bir e, ses kayıt alma özelliği de bulunan, aynı zamanda yine bir güvenlik kamerası görüntüleri e, bulunuyor. Bu görüntülere de e, jandarma tarafından el konuldu. Çünkü bu görüntüler küçük kızın arama faaliyetlerinin devam ettiği, yani kaybolduktan sonra arama faaliyetlerinin devam ettiği günlere dair görüntüleri e, içeriyor. Bu görüntülerde köyde, aslında köyde ikamet etmeyen, köyde e, olmaması gereken kişilerin olay günü köyde bulundukları, bu görüntülerde de aslında e, kimlerin bu arama faaliyetlerine katıldığı, jandarmayı nasıl ve ne şekilde yönlendirdikleri, hangi yöne doğru aramaların kaydırıldığına dair tespitler yapılacak ve rapor tamamlandıktan sonra Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilecek İrem Sansak.
Özgür Cebe, sizce e, buradaki e, bu e, tüm e, sorunları, tüm bu şifreyi çözecek olan bu görüntüler olabilir diyebilir miyiz?
Evet, aslında çünkü soruşturma artık ifadelerle e, bir e, mesafe alınmıyor soruşturmada. İtirafçı Nevzat Bahtiyar dört kez e, ifade verdi ancak dördü de kendi içinde birbiriyle çelişiyor. Çok ciddi çelişkiler e, içerdiği için artık soruşturmayı yürüten merciler de bunun ifadelerine, e, beyanlarına çok itibar etmiyor. Aile bireyleri zaten tümü ağız birliği etmişçesine suçlamaları reddediyorlar başından beri, ilk günden beri. Dolayısıyla bu soruşturma artık biraz ifadelerden ziyade işin teknik boyutuyla toplanacak olan delillerle çözülmesi umudu var. Bu umut da aslında e, dediğim gibi TÜBİTAK'tan gelecek olan e, görüntü çözümüne ilişkin raporlara biraz da bağlı.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz bu bilgiler için. Özgür Cebe paylaştı bizlerle. Ee, devam.